İki güçlü ülkeyi çatıştırmak istiyor. Türkiye ve İran. Türkiye ile İran çatıştı mı zaten İslam alemi bitti demektir. Birleştim mi İslam dünyaya hakim oldu demektir. Hiç tereddüt etmeyelim. İran'la Türkiye'yi birleştirelim. Suudi Arabistan da birleşsin. Yani sınırları kaldıralım. Nasıl? Pasaportu, vizeyi kaldıralım. Kardeş olalım. Bir savunma, ortak savunma paktı yapalım. İran, Türkiye, Pakistan, Mısır, Rusya savunma paktı. Türkiye yan gelip yatsın ondan sonra bitti yani. Kimse kılına dokunamaz. Ya acayip rahat ederiz. Yani dünyanın en büyük gücü olmuş oluruz. İslam aleminde de ne kan akıtılır, ne terör olur. IŞİD, El-Kaide, Taliban hepsi biter. Ama işte bu Mehdiyet devrinde olacak. Bak bütün istememize rağmen olmuyor. İlla ki İmam Mehdi. İlla ki İmam Mehdi. İlla ki Seyyidina İsa Mesih. Bak her Allah'ın günü Mehdi gelmeyecek diyorlar. Nereden diyorlar? İngiltere'den üfürüyorlar. Yani üfürüyorlar derken nefes veriyorlar yani. Ya diyorlar gidin anlatın. Mehdi gelmeyecek deyin diyorlar. Onlar da anlatıyorlar. Bir kısmı için diyorum tabii.